Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Beştepe'de düzenlenen 8. Uluslararası İyilik Ödülleri töreninde konuştu. ERDOĞAN, Türkiye'nin küresel adalet ve insani yardım konusundaki kararlılığını vurgulayarak, nerede Türkiye'ye ihtiyaç varsa biz tüm kudret ve kuvvetimizle oradayız dedi.
Nerede gadre uğrayan, yok sayılan, baskı ve zulüm gören varsa Türkiye olarak tüm kapasitemizle oradayız. Nerede bir zulüm varsa, çatışma varsa, adaletsizlik varsa sona erdirmek için biz oradayız. Nerede dostlarımız ve soydaşlarımız eziyet görüyorsa engel olmak için biz oradayız. Nerede bir yıkım, afet, gözyaşı varsa silmek için, mazluma el uzatmak için biz yine oradayız. Nerede Türkiye'nin katkısına, desteğine, yardımına ihtiyaç varsa biz tüm kudret ve kuvvetimizle oradayız.
ERDOĞAN, Türkiye'yi barış ve çatışma çözümlerinin merkez üslerinden biri haline getirme hedefine vurgu yaptı.
Ülkemizi barış ve çatışma çözümlerinin merkez üslerinden biri haline getirme yolunda emin adımlarla yürüyoruz. İnşallah bundan sonra da kimsesizlerin kimsesi olmaya, ezilenlerin, her görülenlerin, yok sayılanların yanında durmaya devam edeceğiz. İyilik sancağını yüceltmeyi ve yükseltmeyi kararlılıkla sürdüreceğiz. Sabredeceğiz, çalışacağız. Zorluklar karşısında yılmayacak, umutsuzluğa asla kapılmayacağız. Allah'a güvenecek ve saye sarılacak, hikmete ram olacağız. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.